Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çekimimiz minik bere yapımı olacak. Minik bere yapımı bebeklerin en ihtiyacı olan, erken doğan bebeklerin en ihtiyacı olan, baştan ve ayaktan üşüdükleri için şapka çok önemli. O yüzden bugünkü şişle örülebilen bir şapka örneğini paylaşacağım sizlerle. Nako'nun Bebe 100 ipini kullanacağım. 62 ilmek atacağız arkadaşlar. 62 ilmekle başlayacağız. 62 ilmekle başlayıp evet, 62 ilmek atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, lastiğimizi ördük. 2 ters, 2 düz. 6 sıra lastiğimizi ördük. Şimdi düz örgü öreceğiz arkadaşlar. Yani hep arkadan arkadan alacağız. Düz örgü öreceğiz. Düz örgümüzün de böyle arkadan alıyorum ben. Tabii herkesin örüş tarzı farklıdır. Ama ben böyle örmeyi gerçekten hem ele çok kolay örgü örebildiğini düşünüyorum. Evet, şimdi arkadaşlar ben bu düz örgüyü öreceğim ama size şunu anlatmak istiyorum. Burası 7 santim olacak. Lastikle beraber biz 7 santim, yani şöyle diyeyim, 2 parmak düz örgü öreceğiz. Lastiğin üstüne 2 parmak düz örgü öreceğiz. Ondan sonra eksiltmelerimize başlayacağız. Şimdi düz örgümüze devam edelim. Evet arkadaşlar, düz örgümüzü ördük. Toplamda 7 santim. Lastikle birlikte 7 santim. Bunun kenarına lastik yapmayıp düz örgüyle de başlayabilirsiniz. O zaman biraz da böyle yukarı doğru da kıvrılıyor. O da çok güzel bir görüntü oluyor. Toplamda 7 santim ördükten sonra şimdi eksiltmeyi göstereceğim. Tepe noktasına doğru geldiğimizi düşünerek eksiltme yapıyoruz. Bu şapkamız yeni doğan bir bebek için olan bir şapka. Prematüre bebekler için daha küçük ölçülerle yapmamız mümkün. Şimdi arkadaşlar ilk başlarken 6 taneyi örüyorum. 3, 4, 5, 6. Şimdi eksiltmeyi göstereceğim. Eksiltmeyi şuradan alıyoruz arkadaşlar. Şu ikisini bir arada şöyle yukarıya doğru alıp kesiyoruz. Şimdi tekrar 6, 3, 4, 5, 6. Şu ikisini birlikte alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar ikisini birlikte alıp çıkartıyoruz. 4, 5, 6. İkisini birlikte alıp çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 5, 6. Çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkisini birlikte alıp çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle ikisini birlikte aldık. Bakın en sona 6 tane kalacak. 5 ve 6. Evet, 6 tane kaldı. Arkayı arkadaşlar hiç arttırma yapmadan düz örüyoruz. Önden düz örerek devam ediyoruz. Hiç arttır kesme yapmıyoruz. Bir sıra düz ördükten sonra yine ikinci sıraya geçiyoruz. Kesme sırasına. Biraz önce 6 yapmıştık. Şimdi 5 yapıyoruz. 3, 4 ve 5. İkisini bir arada alıyoruz. Tekrar 5, 2, 3, 4 ve 5. İkisini bir arada alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, böyle devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Kestik. 1, 2, 3, 5'i kestik. Arkasını düz ördük. Şimdi bu sıramızda 4 tane örüp 3, 4 tane örüp bir tane keseceğiz.
4 tane öreceğiz. Yine bir tane keseceğiz. Bu böyle devam edecek arkadaşlar. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1'e kadar devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi gittikçe şapkanın tepesi küçülecek ve en sonunda da iğneyle toplayacağız. Şimdi onu da göstereceğim. Ben devam ediyorum. 4 örüp bir kesmeme devam ediyorum. 3, 4 kestim, 1 devam ediyorum. Evet, kesme işlemim bitti. 6, 5, 4, 3, 2, 1 kesip bir tek örüp bir kestim ve bakın tepe noktasına 20 tane ilmeğim kaldı. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi burayı kesmiyoruz arkadaşlar. Buradan ipimizi çıkartıp iğnemize takıyoruz. Yün iğnemize takıyoruz. Bu tepesini iğnemize geçiriyoruz. Evet. İki kat yapıyorum ki açılmasın diye. Aynen böyle. Evet, bakın tepe noktası ve başımızın en üstü ve şapkamızın modeli. Şimdi burayı dikeceğiz. Bunun için arkadaşlar ben şöyle bir yakın çekim almak istiyorum burayı. Bu ilmekle bu karşıdaki bir tane ilmeği karşılıklı aldığınız zaman hem çok düzgün bir dikiş oluyor hem de kaydırma olmuyor. Hep birer ilmek, bakın karşılıklı. Karşılıklı birer ilmek. Evet.
Görüyor musunuz? Dikiş tekniği ne kadar önemli. Yani dikiş tekniği gerçekten karşılıklı örüldüğü zaman hem de kaydırma olmuyor. Bakın hiç belli. Evet, şapkamızın dikişini bitirdim. Bakın hiç belli bile değil dikişimiz. Burada. Evet. Tabii isteğe bağlı pompon yapabiliriz. Minicik bir pompon olabilir. Üstüne kurtçuk, tığlan kurtçuk yapabiliriz. Böyle sevimli bir şapka oldu. Ve yumuşacık oldu arkadaşlar. Bu Nako'nun bebe yüzü gerçekten bebekler için ideal bir ip. Bakın bu 62 santim, 62 ilmekle yaptığım. Bu 52 ilmek. Bu yine 62 ilmek. Bu daha minnak prematüre bebekler için. Bebeğinizin başının büyüklüğüne göre bunu alternatif olarak ilmek sayılarını yapabilirsiniz. Ama benim tabii 62 ile başlamamam sebebi sonda kalan ilmek sayımızı, bakın ne kadar güzel denk geliyor. Evet, yeni